Mor lahana ve kuru fasulye ile hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Arkadaşım aradı, sana geleceğim diye. Hemen buzdolabını açtım. Neler varsa birkaç çeşit hazırladım. Bu da onlardan birisi. Sizlere de fikir olsun diye paylaşıyorum. üç yüz elli gram mor lahana kullandım. Tarifin hazırlanışında nefis bir salata. Lahanayı doğradım. Bir su bardağı haşlanmış kuru fasulye kullandım tarife. Bir tane de orta boy nar. Narın, kuru fasulyenin ve mor lahananın lezzeti birbirine o kadar uydu ki yerken bir kaşık daha yeme isteği uyandırıyor. Narı da temizledim, ekledim. Sıra geldi havuca. Bir tane havuç. Dörde böldüm, ince bir şekilde doğradım. Rengarenk bir tarif oldu. Nefis bir salata tarifi. Sizler de benim gibi elinizin altındaki malzemeleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben anlık misafirim geldiğinde hiç şaşmam. Hemen evde ne varsa birçok çeşit hazırlarım. Maydanozu doğradım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane limonun suyunu ekledim. Bir Türk kahve fincanı sıvı yağ ilave ettim. Salata hazır. Bir kısmını tabağa aldım tadına bakmak için. Gerisini de ayırdım. Bugün sizlerle lezzet dolu bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umarım beğendiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.